Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız hamdolsun. Bugün pazar. Okullar tatil. Ramazan ablası Nazi'ye gitti. Nazik bugün evlerini temizleyecekmiş. Gelmedi arkadaşlar. Ben de şöyle güzel bir tatlı yapıp onlara doğru gideceğim. Sütlü tatlı yapacağım. Hafif, çok pratik, kolay, evde ne varsa hiç dışarı gidip almanıza gerek yok. Evdeki 3 malzemeden yapılan bir tatlı arkadaşlar. Lezzetli o kadar güzel. Hemen malzemelerimize geçelim tatlımızı yapmaya. Şimdi malzemelerimizi karıştıralım arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı şekerim var. Burada 5 yemek kaşığı tepeleme dolusu nişastamız var. Nişastam şöyle kalıcı bir şey olduğu için tabağım altta kaldığında hemen döktüm. Bir tane şeker vanilimiz var. Bunları önce güzelce bir karıştıralım. 1 litre sütümüz var. Sütümüzü de şöyle yavaş yavaş boşaltalım. Şimdi bunu güzelce şöyle arkadaşlar ocağımızın altını açmadan tamamen karıştı. Ocağın altını açtım. Bunu hiç durmadan sürekli karıştıracak arkadaşlar. Nişasta çabuk katılaşan bir madde olduğu için tenceremizi sürekli pişene kadar karıştıralım. 3 malzemeyle evde olabilecek malzemelerimizle yapacağımız en güzel tatlı, hem hafif. İçine istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İndireceğiniz zaman ceviz, fındık parçası, ondan sonra aklınıza ne gelirse yani sevdiğiniz bir malzemeden katabilirsiniz ama ben sade yapacağım. Hiç bekletmeden sürekli karıştıralım. Kenarlar tutmadan.
Tatlımız koyulaşmaya başladı arkadaşlar. Artık kaynayacak. Şöyle sürekli hızlıca karıştıralım. Gördüğünüz gibi kaynadı. Altını kısayım. Şöyle 2 dakika daha kaynatayım. Kapatacağım hemen. Kıvamı şöyle çok güzel. Yeterli arkadaşlar, kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir borcamım var. Borcamın içine ısladım. Benim fırın kalıplarım çok büyük. Tatlı kalıplarım. Onun için ona yapmayacağım. 1 litre sütü çok az ince gözüküyor. Şöyle kalıbıma döküp hiç israf etmeyelim. Şöyle toparladık tenceremizin içini. Spatulamıza da üzerine şöyle düzeltelim. Kalıbını güzel alsın. Donacağı için arkadaşlar. Ucuzluk pazarına gittim. Geçen yine bulamadım. Küçük kalıplardan böyle iç içinde oluyor üçlü. Onlardan alın diye ama yok. Bizim bu taraflarda yok arkadaşlar. İnşallah Samsun tarafına falan gidersem bakacağım. Hemen şöyle tatlımızı donmaya bırakalım. Evet arkadaşlar, kekimiz dediğim tatlımız böyle dondu. Ters tarafını şöyle cam kavanozuma çevirdim. Şöyle bıçağımı ıslattım. Kesmesi daha kolay oluyor. Bunu ben bilmiyordum. Takipçimin biri yazmış bana. Şey keserken. Abla ıslat daha güzel keser diye. Bunu her şey yapmamda şöyle suya ıslatacağım. Şimdi bu tarafını şöyle 8 parça ayıracağım arkadaşlar.
Hemen şuraya da şöyle keselim. Kesmiş olduğumuz dilimlerimizi şu şekil spatulamızla alalım. Hindistan cevizimizi şöyle güzelce bulayalım arkadaşlar. Hemen başka bir servis tabağımıza alalım. Yaptıklarımızın hepsini. Elim yaştı. Hemen tuttu şöyle. Gerçekten jöle gibi. Çok güzel tadı var. Hafif. Bir dilim yiyen inan bir daha istiyor arkadaşlar. İnsanı baymıyor yemesi tatlının hafif olduğundan. Hemen şöyle. Ben bir de cam tabağa koyduğum için çabuk tutuyor. Siz normal servis tabağınız büyük varsa büyükte de yapabilirsiniz arkadaşlar. Benimki fazla büyük değildi. Onun için bunun altına çevirdim tabağı, ters tarafına çevirince. Hemen şöyle güzelce her tarafına nişasta değdirelim. Nişasta diyorum, pudra şekeri. Allah'ım arkadaşlar şaşırdım iyice. Vallahi şaşırdım. <laughs> Hindistan cevizi üçüncüde yakaladım. <laughs> Ben böyle bir şey yaparken çok heyecanlanıyorum. Niyeyse bildiğimde unutuyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şimdi ben bunu karşı komşuma götüreceğim. 3-4 dilimini. Kızı Amasya'da okuyor üniversitede. O şey çekim yaptığım, kız kardeşine de çekim yaptığım arkadaşımın kızı bugün hazırlanmış valizini falan Amasya'ya gidecek. Onlara şöyle bir iki tane göndereyim. Yesinler. Hemen şöyle bir tanesini alıp tadım testimize geçelim. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Lezzeti de çok güzel arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın. Şöyle ezan okundu gibi biraz ezan sesini duyuyorum arkadaşlar.
Dün jant kapakları takacaktım transporter'a.
Hı.
Yeni aldığımız arabaya. İstesene.
Hı.
Şunu. Lastiğinin <laughs> şeyini <laughs> bu sibabı var ya.
Havası mı gitti? Dur ezan okunuyordur.
Ne güzel işte, ne ezan eşliğinde sohbet ediyorsun.
Ezanda konuşulmaz.
Vallahi.
Tabii canım. Saygı duymak lazım. Ezan da bitti arkadaşlar. Burada kanalımıza son veriyor. <laughs> Hoşçakalın.